Merhaba arkadaşlar, bu videoda eTwinning ana portalının özelliklerini görüyor olacağız. www.etwinning.net adresine girdiğinizde Google'dan arama da yapabilirsiniz. eTwinning ana sayfayı göreceksiniz arama motorunda. Ve bu sayfayla karşılaşacağız. Burası eTwinning'in ana portalı. Bu sayfaya geldiğinizde üst menüde portal, şu anda bulunduğumuz yer. eTwinning Live, kendi kişisel sayfanız, kayıt olduktan sonra görebileceğiniz yer burası da. Grupların, katılmış olduğunuz gruplar ya da kendi oluşturduğunuz gruplar. Twin Space ise proje yürütme alanı. Buraya sadece eğer projeniz varsa katılabilirsiniz. Ve mavi butonda ise buradan giriş yapabilirsiniz portala. Eğer kayıtlı değilseniz kayıtlı ve kayıt olabilirsiniz. Ve alt menüde ise hakkında, eTwinning hakkında genel bilgi, projeler, daha önceden yapılmış ve örnek olmuş projelerin bazılarını burada görebilirsiniz. Mesleki gelişim kısmında ise öğretmenlerin mesleki gelişimlerine yardımcı olacak bir sürü çalıştaylar, webinarlar, seminerler, tematik seminerler görebilirsiniz. Birazdan bakacağız bu bölüme. Ve önemli noktalarda ise eTwinning'de trend olan, güncel olan konular hakkında makaleler, yazılar, duyurular bulabilirsiniz. Ve alt kısma geldiğimizde eTwinning ile ilgili bir video var burada. eTwinning'in tanımı, İngilizce video ama Türkçe altyazısı mümkün. Ve onun hemen altında eTwinning'e kayıtlı olan öğretmen sayısı, okul sayısı ve proje sayısını bu alandan görebilirsiniz. Ve onun aşağısına geldiğimizde bir haritayla karşılaşıyoruz. Bu harita tamamen interaktif bir harita. Haritada herhangi bir ülkeye tıkladığınızda o ülkeye ait bilgileri, eTwinning bilgilerini bulabilirsiniz. Örneğin Türkiye'ye tıkladığımızda hemen yan kısımda Türkiye'de olan projeler, öğretmenler ve okulların sayılarını bu bölümden görebilirsiniz. Ve aynı zamanda haritada ise eTwinning yapan iller var. Herhangi bir ile tıkladığınızda kaç okulun eTwinning'e kayıtlı olduğunu buradan görebilirsiniz.
Ve sayfaya geri dönelim. Ve önemli noktalar demin üst menüde de sözünü etmiştik. Bu alanda daha çok güncel olan konularla ilgili yazı, makale ve videolar bulabilirsiniz. Buradaki en dikkat çekici yön Move to Learn'dü. Avrupa Komisyonu'nun kuruluşunun 30. yılı dolayısıyla etkinlikler arasında eTwinning'e de yer ayrıldı. Ve bildiğiniz gibi eTwinning'de hareketlilik yoktu. Fakat Move to Learn ile bu mümkün oldu. eTwinning projeleri kapsamında Move to Learn'e başvurarak siz de bir proje ortağınıza ziyaret gerçekleştirebilirsiniz veya kişisel bir ziyaret ya da bağımsız bir ziyaret öğrencilerinizle gerçekleştirebilirsiniz. Ve daha alt kısma geldiğimizde ise basın, yayınlar ve destek var. Destek almak istediğinizde bu bölüme girebilirsiniz. Bu bölümde genel eğitimle ilgili genel sorular, genel bölümler ve teknik konular konusunda yardım da alt kısımdan alabilirsiniz. Yine önemli noktalardan bir tanesi kendi kendine öğrenme materyalleri var eTwinning'in. Konular anlatılıyor orada da. Ve konulardan sonra quizler var. Quizleri yaparak kendi hızınızda esnek zamanlı eTwinning'i öğrenebilirsiniz. Ve ana sayfaya tekrar geldiğimizde projeler kısmı vardı. Projelerde daha önceden ödül alan projeler var burada ya da çok fazla öne çıkmış olan projeler. Ve bu alanda herhangi bir spesifik projeyi arayabilirsiniz. Mesleki gelişim kısmında ise mesleki gelişim çalıştayları, özel eğitim grupları, çevrim içi kurslar, Learning Bank diyoruz onlara, mesleki çalıştaylar konusunda bilgiler ve duyurular bulabilirsiniz bu alanda. Ve önemli noktalar kısmına demin değinmiştik. Bu alanda daha çok trend olan konular konusunda makaleler, yazılar ve açıklamalar bulabilirsiniz. Aynı zamanda eğer katılım gerektiren bir şeyse linklerini de bu bölümden elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi eTwinning ana portalı, bu yeni arayüz oldukça başarılı ve kolay.